Bir gül koydum başucuma, kokladım yattım sol yanıma. Mis gibi koktu oh canıma, yağmadı yağmur bugün kapıma. Gelmedi sen bahar, gelmedin sen bu baharda, yoksun buralarda. Yetmedi 24 saat bana, doymadı gözüm sana. Bir gül koydum başucuma, yalnız kaldım yaz ayında. Gel sen bu sonbaharlarda, kaldım dört duvar arasında. Start! Sen gül hep güldün, başlayalım. Yeah, yeah, oh yeah, eğlence. Yes, okay, okay. Gel buraya, gel, gel, gel. Yanıma, yanıma, ya, ya, yanıma. Yetmez saatler, saatler. Kokmaz sen yokan güller, güller. Doymaz gözler, gözler. Kokmaz güller. Kokmaz, kokmaz. Come on baby, yalla, yalla. Come on baby, yalla. Yalla.